Güzel olanları niye bırakıyorlar?
otuz yıl önce H E P'le başlayan, D E P'le, H D E P'le, D H A P'la ve D H A P'tan günümüze kadar Yeşil Sol Parti ile devam eden gelenek her geçen gün, her geçen yıl biraz daha büyüyerek, her geçen daha, her geçen gün biraz daha umudu büyüterek günümüze kadar geldi. Halklar ciddi manada bir değişim, dönüşüm talep ediyor. iki bin on beşten günümüze kadar bu trend sürekli bir istikrar, yükseliş yönde bir istikrar göstermektedir. Şimdi de iki bin yirmi üç seçimlerine doğru giderken bu kentte çok çok iddialıyız. Adaylarımızla, programımızla, çalışmamızla e, çok ciddi bir e, başarıya imza atacağımıza ben canı gönülden inanıyorum. Artık bu kentin siyasetinde Yeşil Sol Parti e, etkin ve yetkin bir konumdadır. E, belirleyici bir e, partidir. Önümüzdeki seçimlerde de bunun ne kadar e, güçlü bir şekilde rüştünü ispatlayacağını çok net görebiliyoruz. Şu an adaylarımız olsun, il örgütümüz olsun, bileşenlerimiz olsun çok hummalı bir çalışma yürütmüş bulunmaktayız. Ee, özellikle biz aylar önce seçimlere e, hazır hale geldik. Şu an çalınmadık kapı, gidilmedik ev, sıkılmadık el, basılmadık toprak e, kalmayacak. Bu vesileden dolayı biz e, kendimizi olabildiğince her alana e, taşıyıp bu partiyi en iyi bir şekilde anlatmaya e, çalışacağız. Ki bu topraklarda partinin karşılığı gerçekten çok çok güçlü. Buradaki halklar gerçekten Yeşil Sol Parti'nin özellikle deprem döneminde bu halkın nasıl yanında kaldığını, bu yaraların sarılması hususunda nasıl destek sunduğunu çok çok iyi görüyor. Özellikle başta A K P, M H P faşist blokunun nasıl kendi kaderleriyle baş başa bıraktığını gören bir yerden bir tercih yap. Benim tahminim iki, benim tahminim iki vekili alacağız, üçüncüyü zorlayacağız.